Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Herkes Döner Efsanesi oynuyordu. Artık bu bir böyle şaheser bir moda olmuştu. Bugün sizlerle birlikte ben de aklıma geldi ve hızlı bir şekilde ben de Döner Efsanesi'ni bildiğim için onu çekmedim. İlk önce böyle baktım, oynadım, bayağı bir para kastım falan filan, yeni şeyler aldım. Ondan sonra benim aklıma geldi ve sizlere çekiyoruz. Bak bakalım şimdi. Hatta onun sanki bir tane videosu vardı diye biliyorum ben.
Hemen geliyorum.
Arkadaşlar şu adama çok sinir <laughs> oluyorum. Eğer o videoyu izlediyseniz, yani ben de hatırlamıyorum o videoyu çektim mi çekmedim mi. O videodan sonra bakacağım. Bu videoyu çektikten sonra bakacağım. Çünkü ben sanki bu videoyu yükledim, hatta çektim. Hatırlıyorum, hatta çektim. Evet. Yükledim. Bugün ikincisini oynuyoruz. Yani ikincisi yok arkadaşlar bu arada, hemen söyleyeyim de. Biz ikincisini oynuyoruz. Yani biz ikinci bölümünü oynuyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde kesiyoruz. Geliyor abi, bekleyin. Pişecek. Pişti. Bunun pişmesini bekliyorum. Hadi hadi hadi. Bakın ben patatesleri bayağı bir dolduruyorum. Ondan sonra böyle istediğim gibi alabiliyorum. Ya ayılara bak, ayılara. Param lan param. Şşş. Bak bunu aldım arkadaşlar. Nasıl alarm? Hayır hayır, unuttum. Alın efendim beyefendi. Tamam. Bu tür bize benziyor. Ay beyefendi, sizlere burada 2 saatte bekletiyoruz yani, çok özür dileriz firmamız hakkında. Bu arada saniye burada çok önemli. Saniye bittiyse yani söylüyorum ya, şimdi tabii cemremize bilgi neden veriyorsunuz herhalde biliyoruz dersiniz yani arkadaşlar şimdi. Tamam. Bu beyefendi gitti. Okey. Hızlı şekilde bunu da yapıyoruz. Ya şu malzemelerin hızlıca bitmezse çok kolay olacak ya.
Neyini beğenmiyorsun ya? Hanımefendi siz bunları bir alın.
Anlaştık.
Malzeme koymam lazım. Evet arkadaşlar, aramıza birisi katıldı. Şuna bakın. Bir şuna bakın. <laughs> Her neyse biz devam edelim, unuttum. Boncuk gel kafamı istersen. Hızlı bir şekilde yapmaya devam edelim. Ben, ay bekleyin mi bekleyin. Al hadi. Var bunlar da var ya. Bir değişikler ha. Doğru. Daldım, bayağı bir daldım. Yetmeyecek. Olmayacak. Hemen şu hemen parayı verin. Bitecek, az kaldı çünkü bayağı bir az kaldı. Hanımefendi sizler de hemen geliyor. Size vermeyi unuttum. Ben iki tane mamlı var. Ben iki tane yapacak ama gücüm yok. Tamam. Ama sen de. Al. Ya neyini beğenmiyorsunuz ya? Bir şey de bunlar beğenemiyorlar ya. Allah kahretmesin, bitti. Ay bu gitti. Al sen yiyecek mi? Bunu koyalım. Sonra bunları devam edelim. Bunu yapalım hızlı bir şekilde. Bitmesin koyabilirsiniz. Alın beyefendi. Sizinkiler de geliyor beyefendi. Alın. Al bakalım. Hızlı bir şekilde. Tamam. Hayır hayır hayır, sarma. Sarma sarma sarma. Malzemeler malzemeler malzemeler.
Ne istersen.
İstersen azıcık yani insana yardım et. 21 dakikam kaldı. 21 dakikam geldi. Gel beyefendi, gel beyefendi, gel beyefendi. Bağırmayın lütfen. Ay pardon. Sürem bitti ki, sürem bitti, sürem bitti, sürem bitti abi, sürem bitti. Ay daha ne işe yarayacak ki? Hanımefendi bitti maalesef. Gün bitti, evet. Yani. 850 hiçbir şey gelmez. Ay 856 ne yazıyordu orada, ne yazıyordu ben unuttum.
Emrinizdeyim.
Her neyse.
Geliyor hanımefendi, bekleyin. Benim 4 tane elim yok. Evet, hızlı. Hızlı olmamız lazım çünkü bayağı bir müşteri var zaten. Ya bir durun ya. Bir durun ya. Bir durun. Geliyor hanımefendi, daha yeni geldiniz. Ne yapalım canım yani, biz de burada bir çalışacağız. Aa, aa geber. Hayvan gibi yedi ya. Ay hanımefendi alın alın, hadi git hadi git. Hadi git. Ay birini size eksilttim hemen beyefendi hemen. Hemen.
Hemen geliyorum.
Sus sus sus. Alın. Dilenci sana asla bir şey vermem. Düşün onu. Al bu benim, şöyle git. Baya bir odaklandım. Baya. Hadi git. Senin ihtiyacımız yok. Bu da biriksin. Hanımefendi hadi. Selametle.
Tabii ki.
Tabii ki diyeceğin insana yardım et. Orada yatmış, sabaha kadar orada yatıyor. Bizim işimiz gücümüze bak. Böyle bir şey mi var ya? Geliyor ablacığım. Arap Suriye başar. Geldi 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 geldi. Dede şimdi seninkisini veriyorum dede. Lan git, bir kuruşunu bile alamazsın sen. Bak. Oo, 100, 1004'e geldik. 1004. Beyefendi bekleyin lütfen. Geldi sizinkiler. Geldi dedem. Ağlama sen de çocuk, bütün sümükleri buraya koyacak. Güzelinkini veririm, sen daha gençsin çünkü. Rahatladın mı dedem? Geliyor geliyor.
Ayağım parçaladı boncuk ya. Ya ağlama geldi. Al siktir git. Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim. Bu kıza yakışmayan bir kelimeydi. Çok üzgünüm. Al al. Doyamadı doyamadı. Boncuk sana demiyorum oğlum. Küsme oğlum bana ya. Ben sana bir şey demedim ya. Gel Boncuk. Gel. Gel. Boncuk ben sana demedim. Bak şu anda acayip bir acelem var. Heh, aferin benim oğluma. Gel oğlum. İşte. Al turist. Geldim. Alın beyefendi alın. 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 Geliyor hemen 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 hemen. Alın alın. Al. Bayağı bir oldu bu arada. Bayağı bir oldu. Bayağı bir oldu. Bayağı bir oldu. Hızlı. Okey. Al. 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 Bitti.
Emrinizdeyim.
Bitti. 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 Alın beyefendi. Sizinizde geliyor spor bey. Hadi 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 hadi. Ya keşke, aman git ne yapayım ya. Her şeyi de aldı. Bak bir şey de vermiyor yani. Hemen alıyor bak. Hemen alıyor. Sana bir şey vermeyeceğim ya şunlara. Git. Aa. Ver paramı. Param! Hanımefendi maalesef. Maalesef hanımefendi. Bitti. Günün bitti hanımefendi. Değil mi oğlum? Evet oğlum. Doğru söylüyor benim oğlum. Benim oğlum her zaman doğru söyler. Bakalım.
Tabii tabii.
Okey.
Şimdi 11.062. Hiçbir şey de yetmez. Bak ben
Bu dilenci sizden alış döneri kesmek için bir elektrikli makine. Döneri gözünüzü dört açın. Hırsızı görürseniz ona iyi bir ders verin. Bu dilenci çalışanınızı eğitime gönderin.
Ben bunu alacağım arkadaşlar.
Böylece neye ihtiyacınız oldu?
68. bölümdeyiz bu arada. Çok mutluyum. Hızlı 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 çalışmamız lazım. Çok hızlı. Aa, ben niye takıldım ya? Böyle birden takıldım arkadaşlar. Benim pek zannetmeyin. Acayip hızlı konuşuyorum yani. Ne olmuş buraya? Burası kasaba döndü ya. İyice kasaba döndü ya. Ay kızım sen çok tatlısın ya. Keşke ben senin gibi olsam, böyle güzel bir kız olsam ama çirkiniz, ne yapalım. Hızlı. Sıraya gelin lütfen. Kız sıraya gir, kız sıraya. Sen yaşını ağlama, ağzına git. Bak Boncuk da kızdı, gördünüz mü? Boncuk da kızdı. Değil mi oğlum? Geldi teyzem, geldi geldi, çatladı teyzem, çatladı.
Anlaştık.
Teyze sen amma şeyler isterim vallahi. Benim yapacağım bir şey. Ay size mi vermedim? Çok özür dilerim. Yani acayip çok özür dilerim. Ne oldu Yiğit? Geliyorlarmış mı?
Evet, dedem geliyor.
Şimdi mi?
Evet.
Nereden biliyorsun?
Babam dedi.
Az kalmış mı?
Bir saat falan, belki 2 saat önce çıkmış evden.
Oh! Bittik biz, bittik hanım. Beyefendi. Lan paramı ver, lan paramı ver.
Aa, Berat, ben de yanında durayım mı?
Salak. Gel arkadaşlarla beraber oynuyoruz. Bak şimdi bak. Bu müşterilere gıcık yapıyorum.
Dur ben de şuradan elbiseler yapayım.
İyi sen bana yardım et, tamam mı? Ya Allah'ım bitmiyor bunların dertleri.
Arkadaşlar.
Ya Rabbim. Ayı goril.
Al kardeş.
Goril.
Dur elini çek.
<laughs> Vallahi goril. Vallahi goril.
Çabuk.
İyi sen burada bana yardım et, tamam mı? Kardeşim.
Koyuyorum ben.
Goril goril. Vallahi goril. Bir saati kaldıysa bu 7-8'e, ay pardon. Saat kaç bu arada Yiğit?
9.30 falan.
Oo bizim uyumumuza çok az kaldı. Hayır. Goril al goril.
Al şunu kardeşim. Ver paramızı.
Arkadaşlar şu anda bir destek aldığım için çok mutluyum.
Kaç? 1312 olmuş paramız.
Evet. Al çatlama. Beni sinir etme.
Dur dur.
Hayır, onun da malzeme eksik.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Beğenmiyorum, nasıl para veriyorlar kardeşim? O zaman nar eşkisini de koymayın değil mi?
Hepsine koyma.
Buna be. Git lan git.
Sen neyi aldın alarmı veriyor?
Ben alarm aldım Yiğit.
Ne kadara?
Vallahi bilmiyorum, onu unuttum.
Unuttun mu?
Vallahi yemin ederim.
O 1337'yi nasıl kazandın canım?
Darimin oynaya oynaya. Al goril al. Dede çok şaşkın bakıyor sanki ilk defa görmüş gibi. Uyuma çalış. Bak uyuma çalış. Bu çalışmayı bilmiyor ama.
Paramızı.
Bu arkadaşlar Darimin soruda duydunuz mu?
Yalancı. Bundan geliyor.
Evet, bunlar görüyormuş abi. Pişti. Dedem. Şu an çok sakinim çünkü yanımda bir çalışan var. Değil mi?
Evet.
Kaç olmuş lan o?
1424.
Oo.
22 daha doğrusu.
Bak bu bize çok iyi işi. Al al. Bu sese bayılıyorum ya.
Ben ne kadar harcarım bunu ya?
Bu sese bayılıyorum. En azından yani böyle sesi duymuş oluyoruz Yiğit. Dedem 10'da burada. Ben uyumayacağım ki.
Bak. Bak bir.
Arkadaşlar ne yapacak ki orada?
Biz bir 15-10 dakikaya burada be.
Nereden biliyor?
Yol çok az daha.
Söyledim mi ki?
Ya hayır, terminalde otobüse bindiyse.
Hayır, söyledim mi size ben az kaldı geliyorum.
Hayır.
Ya, o zaman niye heyecan?
Ama ben biliyorum otobüsün kaç dakikada gittiğini.
Arkadaşlar burada her şeyi hesaplayabiliyor.
Ne istersen.
Geliyor ablam.
Git okuluna kardeşim.
Geç kaldı okuluna. <laughs> Geç. Geç kaldı. Ama siz de galiba okuldasınız değil mi? İyi, sen de bu önerileri yap. Okey.
Yiğit. Allah, vaktimiz kalmadı. Yiğit şey nerede bu arada arkadaşlar şeyi?
Ver paramı. Onu kaldırdım.
Bitti. Buna ne alabiliriz? Bir şeye bakalım mı böyle?
Dur bir şey yapacağım.
Ay Yiğit neden ama? Bunu yükleyelim arkadaşlar.
Yok boş ver.
Ama ben bunu çok seviyorum ya.
Yine yok.
Aynı döner efsanesi. Ama birazcık farklı. Ne oldu? Lan paramızı ver. Oo, şimdi bir suç alabiliriz inşallah. Geliyorum.
Dur bir dur.
Gözünü kap. Oo, bu ne bu ne bu ne bu ne?
Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız.
Hayır Yiğit, boş boşuna al. Hayır alma. Ya Yiğit bu olmuyor ki, doğru değil ya. Bu olmuyor.
He he 5 dakikada pişirir. Allah.
Bakacağız şimdi. Bakacağız. Ne? Şimdi bakalım olacak mı gerçekten arkadaşlar. Olursa çok iyi olur ama. Bir dakika. Koy çocuğum. Aa, evet öyleymiş.
Hemen geliyorum.
Bir sen benim yardımcı elemanımsın. Ben de bunların ıvır zıvırlarını vereyim.
Zevkle.
Alın ürünü beyefendi. Ay öksürme hastasın. Beyefendinin şeyini ver çocuğum. Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa. <laughs> Geberdi ya.
Çok şükür. Şu adama bitirim.
<laughs> Gorile.
Arkadaşlar kampanya çıkardık.
<laughs>
Bir al iki öde.
Biraz daha iki. Oha, müşterinin hiçbirini almaz.
Şuna verecek gibi.
Sporcumuz al. Bir dakika ben veririm. Neyini beğenmiyorsun şu an sen? Neyini beğenmiyorsun ya?
Siktir.
Küfür etme.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sen gel benim YouTube'da.
Düşünsene şimdi dede <laughs> Ali dedem geliyormuş şak diye. Merhaba.
İsmini söyleme.
Ay yağlar akmış. Midem bulandı. Midem bulandı. Cidden midem bulandı.
Sen biraz öyle. Biraz kas.
Hı.
Sonra geliyor biraz.
Ya neye bakıyorsun ya Rabbim? Niye gidiyorsun ya? Niye gidiyorsun? 0 0 0 kaldı. Al al, çatlama al. Çatladı vallahi billahi çatladı ya orada. Ama bundan sonra nar eşkisi çok geliyor arkadaşlar. Bak 2 dakikada yaptım, gördünüz mü?
Baba dedem buraya kadar gelebilecek mi?
Okey. Ama ben sizin bir tane var mıydı? Okey. Şimdi nar eşkisini kullanabiliriz işte.
Anlaştık.
Ay siz ikisini mi unuttum beyefendi? Hemen hemen. Sümüklü çocuk, al şunu git. Ay be hanımefendi, sizin gerçekten unutmuşum. Çok özür dileriz yani. Açmayın şunu. Açmayın şunu. Bağırma sümüklü. Git o bir tane bez bul, şu sümüklerini sil. Tövbe tövbe. Git, çok da umurundasın zaten. Hanımefendi size bir ağlamayı kesin değil mi arkadaşlar yani? Hiç acele etmeyeceğim. Sakin sakin.
Tabii ki. Sorun değil.
Sorun değilse düzgünce ver, adam gibi ver. Adam gibi adam ol.
Hanımefendi hangisine versem? Hanımefendi hemen cicik geliyor çünkü bağırmaya başladı salak. Ya deli hastanesine kadar. Aha, vaktimiz kalmadı ama bunu 2 dakikada inşallah, hadi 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 bana bana. Bitti. 485 mi? Arkadaşlar buraya kadar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.